Jandarma traktör hırsızlarını üç yüz on iki saat güvenlik kamerası görüntüsü inceleyerek ele geçirdi. Konya'da üç yüz bin T L değerindeki iki traktörü çalan dört şüpheli jandarmanın üç yüz on iki saat güvenlik kamera görüntüsü izleyip kiraladıkları araçlardan yola çıkılarak yakalandı. Olay Karatay ilçesine bağlı Divanlar Mahallesi'nde meydana geldi. yirmi dört Ocak'ta A Ö ile M Ö'ye ait toplam değeri üç yüz bin T L olan iki traktör çalındı. İl Jandarma Komutanlığı Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı JASAT ve Karatay Merkez Jandarma Komutanlığı ekipleri hırsızlık olayının meydana geldiği bölgede çalışma başlattı. Ekipler bölgede bulunan güvenlik kamerası ve plaka tanıma sistemi kayıtlarını incelemeye aldı. doksan iki kamera ve üç yüz on iki saatlik görüntüyü inceleyen ekipler, şüphelilerin Divanlar Mahallesi'nden yola çıkarak Ovakavağı Mahallesi, Karkın Mahallesi, Çumra ilçesi istikametini kullanıp il merkezi istikametine doğru gittiklerini belirledi. Jandarma ekipleri çalınan traktöre yol boyunca bir otomobilin öncülük ettiğini ve şüphelilerin başka bir aracı daha kullandığını belirledi. Araçların B Y tarafından kiralandığının tespit edilmesi üzerine B Y ile birlikte olayı gerçekleştirdiği saptanan K Y, S Y ve M S B gözaltına alındı. Yapılan fiziki takip sonucunda da traktörlerin Altınekin ilçesine bağlı Sarnıç Mahallesi'nde olduğu belirlendi. Traktörler belirlenen adreste bulunarak sahiplerine teslim edildi. Dört şüpheli ise jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. B Y ve S Y tutuklanırken diğer iki şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Merhaba. Konya ili Karatay ilçesi Divanlar Mahallesi'nden yaklaşık kırk gün önce çalınan iki adet traktörümüz Konya İl Jandarma ve Jandarma Suç Araştırma Timi JASAT'ın özverili çalışmaları sayesinde bulunmuş ve bize teslim edilmiştir. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum.